Gelin sizlere eşliğinde çocukluk anımı anlatayım. Ben evde mutlu mutlu otururken birden misafirler gelmeye başladı. Tabii benim haberim olmayınca şaşırdım ilk baş. Neyse annemin haberi varmış. Meğerse misafirlere annem çağırmış. Neyse ben odama çekildim, işte telefonla oynadım. Vakit geçirdim. Bekledim bekledim. Misafirler gitmedi. Tabii insani olarak da iyi ihtiyacım geldi. Lavaboya gidecektim ama korktum. Neden korktum? Lavaboda biri olup olmayacağından korktum. Çekindim aslında. Neyse çocukluğu akbiller misafirlerinin olduğu odanın kapısını araladım. Birden içeriye baktım. Kim eksik ki, hani eksik biri var mı diye. Bir kişiyi göremedim, dedim bu kesin lavaboda. Lavaboya doğru yöneldim, lavabonun ışığı yanıyordu dedim. Bu kesin burada, imkanı yok olmamasının. Neyse odama çekildim, telefon oynadım. Beklerim beklerim hala yok. Işığı yanıyor hani. Kapı açılmaz sesi de gelmedi, dedim bu kadın ne yapıyor. Daha girdim odaya işte baktım. Ula hala eksik biri var. Tabii annem de farkına var da şeyler ters gidiyor. Zeki kadın farkına varmaması imkansız mı? Geldi sordu bana, dedim anne böyle böyle işte. İhtiyacım var gireceğim ama biri sürekli orada dedim. Annem kahkaha atarak bana baktı. Emin misin böyle olduğuna, dalga geçme benle dedi. Yok anne ciddiyim dedim böyle. Durum var dedim, gel ben de dedi. Gittim işte yanına, lavabonun önüne gittik. Bas düğmeye dedi anne, kadın var olmaz dedim. O da bas düğmeye şey olmaz dedi. Neyse bastım düğmeye, daha doğrusu düğmeye basmaya çalıştım. Düğme basılmadı, anne ne oluyor dedim. Meğerse ne oluyormuş biliyorsunuz mu, düğme bozuk kalmış. Işık kapanmıyormuş. Işık da kapanmayınca ben de her baktığımda biri var sandım haliyle. Dedim anne bu kadın nerede diye. O kadın içerideymiş arkadaşlar işte. Annem tabi hala bana gülüyor. O kadın içerideymiş, evin köşesinde oturuyormuş. Boyu da kısa olunca kadını fark edememişsek. İşte 2 dakikada çocukluğumun rezilliğini anlattım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen.